Sancu, sen bana defalarca kahve yaptın. Şimdi sen de benimkini dene. Eminim çok beğeneceksin.
Öyle mi?
Evet, bu kahve için peşimde çok koştular. Tanrım, böyle güzel kahve yapan çok güzel yemek yapar biliyorsun. Ama beni tanımıyorlar. Mutfağa girecek biri değilim ben. Ben özgür bir kızım. <laughs> Söylesene, kahve için evlenmek istemeleri garip değil mi? Ne diyorsun? Sanki dünyanın en önemli şeyi. Düşünsene, sadece kahve içerek bir ömür geçer mi? <laughs>
Biraz acele eder misin?
Sancu'nun ruh hali birdenbire değişiveriyor. İki dakika ve eminim bu kahveyi içince keyfin yerine gelecektir canım. Sancu, seni arıyorlar. Teyzem iki yazıyor. İki numarası mı var?
Evet, şey, teyzemin iki telefonu var.
Tamam, hadi konuş.
Pari niye arıyor? Ona ne diyeceğim? Alo?
Ne oldu Rajeev, sen iyi misin?
Evet, iyiyim. Ne olacak ki?
Aa, eve ne zaman geleceksin diye aramıştım sadece.
Şey, şey aslında ben biraz geç kalacağım. Evet, o kırmızı dosyayı da alsana. Pari, ben şu an ofisteyim.
Ofis mi? Bu saatte mi?
Evet, çünkü Amerika'da bir müşteri var. Ve Amerika'da şu an sabah. Onunla konuşmam lazım. Ve işim uzarsa belki eve gelemem ben. Teyzem bir şey derse idare et, olur mu? Tamam mı?
Rajeev saçmalama. Teyzem ne desin? Sen onu hiç merak etme. Bir şey demez. Kendini çok yorma.
Sabah gelirim. Sen de merak etme, bekleme.
Hoşça kal.
Kim o? Niye açıklama yaptın? Çok gerginsin. Yoksa sen başkasının numarasını teyzem diye mi kaydettin?
Ne? Hayır hayır, arayan ablamdı. Teyzeme ne diyeceğini sorup durdu işte. Yani teyzem ona beni sormuş da ondan aramış. Mesaiye kaldım dedim. Yani beni beklemeyecekler. İşte bu kadar.
<laughs> Güzel.
Peki tamam, inanmıyorsan al telefonu kendin konuş ve şüphelerinden kurtul. Hadi, hadi ver kahvemi ver.
Hayır hayır, sorun yok Sancu. Soğumadan iç kahveni. Hadi. Sancu.
Canımı çok sıktın. Kahveyi ne yapayım ben? Başka bir şey bul. Bu olmaz.
Nasıl bir şey?
Sen bulursun. Çok akıllısın.
Romantizme ne dersin?
İyi fikir.
Neeti'ye gerçeği göstermese miydim? Zavallı kız Sancu'yu çok seviyor. Kalbi de kırılacaksa kırılsın. Kandırılmaktan daha iyidir. Evet Pari, doğru olanı yaptın. Ama ya Sancu da Rajeev gibi masumsa? Rajeev gerçekten de işe gittiği gibi Sancu ile Shreya arasında bir şey yoksa? Hayır, öyle olsa ilanı aşk etmezdi. Neeti Sancu'nun telefonunu alacaktı. Aldı mı ki? Neeti telefonuna bakmıyor. Bir şey mi oldu? Belki de uyumuştur. Kötü şeyler düşünmeyeyim. Kesin uyumuştur.
Elinden içerim.
Sen delirdin mi? Yatakta olmaz, gel hadi.
Bir şey olmaz. Getir hadi. Biraz romantik ol. Ya kendin gelirsin ya da oraya gelip ben getiririm. Galiba ben gelmeliyim.
Tamam, geliyorum.
Teşekkür ederim.
Evlendiğimiz için çok şanslıyım. Çok ilgili ve romantiksin ve çok anlayışlı.
Şşş. Konuşmak yok. Sadece anı yaşa.
Telefon belki...
Bugün başka kimse yok. Sadece biz varız.
Sancu dur, belki önemlidir.
Aşkımızdan da mı?
Hmm, ama bu saatte niye arasınlar ki? Çekil bir bakayım. Geliyorum. Alo? Tamam.
Neeti sakın işe çağırdılar deme.
Çağırdılar ve acil bir durummuş.
Canım bu kadar, bu kadar acil çağrıyı doktorlar bile almıyor. Hiç plan program yapmıyorlar mı?
Zaten her şey planlı. Ama biri hastalanınca ne yapalım ki?
Hasta insanları işe almasınlar. Önce sağlık kontrolü yapsınlar. Bütün romantizmimizi mahvettiler Neeti. Bu da ne böyle?
Tamam, isteğini müdürüme iletirim ama şimdi gitmeliyim. İki saate uçuşum var Sancu.
Ya Niti, Niti.
Havaalanında hazırlanırım.
Bari bir öpücük ver.
Seni seviyorum canım.
Öyle mi? Böyle sürekli gidersen beni sevdiğini bilemem. Ve o şirket yetkililerine söyle. Sağlıklı çalışanlar alsınlar. Yoksa evliliğimiz sağlıklı olmayacak. Tamam mı?
Tamam, tavsiyeni iletirim. Görüşürüz.
Gitme.
Gittim. Hoşça kal.
O gitti. Peki ben nereye gideceğim?
Sen?
Evet benim. Kendi evime geldim. Sanki başkası gelmiş gibi davranıyorsun.
Aa, yok yok gelmeyeceğim demiştin. Şimdi seni birden görünce korktum.
Bana iyi bak. Benim işte eşin Rajeev ve sana geldim.
Gelmesem şüpheleniyorsun. Gelsem korkuyorsun.
Yok hayır, bütün gece toplantım var demiştin.
Patronuma söyledim. Kavga ettik. Benim de bir hayatım var. Bütün gün bilgisayar başında olamam dedim. Eşim beni evde bekliyor ama bütün gün toplantım var. Böyle olmaz.
Rajeev, patronunla kavga etme. Bak işin sayesinde rahat rahat yaşıyoruz. Patronunu arayıp özür dile. Özür dilemezsen eğer...
Patronum kızdıysa başka patron bulurum. Ama karım bana kızarsa bundan daha iyi bir iş bulabilirim. Daha iyi bir eş bulamam. Kusura bakma. Patronumu aramayacağım.
Bana çok değer veriyorsun. Beni bu kadar çok mu seviyorsun?
Şaka yapıyordum. Yani patrona rest çekmedim. Toplantı erken bitti. Ben de geldim. Yine de toplantıyı senin için bitirdim. Her şeyin bir yeri var. Eşim de işim kadar önemli. Değil mi? Sorgulaman bittiyse üstümü değiştirebilir miyim, olur mu? Uyumam gerekiyor bilirsin. Hadi sen de uyu.
Aa, tamam, bir saniye. İşte pijamaların.
Teşekkür ederim. Sen de uyu.
Beni çok önemsiyor. Toplantıyı benim için bitirmiş. Ne zaman Rajiv'in yanımda olmasını istesem ne yapıp edip geliyor. Sanki aramızda gizli bir bağ var gibi.
Pari'yi ikna etmek için çok yalan söyledim. Aferin Sancu. Yalanları inanarak söyledin. Bu da ne? Kendime niye Sancu diyorum? Pari için Sancu değil, Rajiv'im. Aferin Rajeev. Niye öyle gülüyorsun?
Aa, hiç öylesine. Aa, uyu hadi, yorulmuşsundur.
Bugün iş çok yoğundu.
Ayaklarına masaj yapayım.
Hayır, yo yo yo. İyiyim, sağ ol, sağ ol.
Emin misin?
Evet, evet, eminim. Sağ ol.
Tamam, hadi sen uyu.
İyi geceler.
İyi geceler.
Alo.
Alo canım. Niye sessiz konuşuyorsun?
Hiç öylesine. Sen iyi misin?
Evet iyiyim. Sen söyle. Beni ne kadar özledin?
Aa, aa, hı hı, hı.
Ne? Söylesene. Seni seviyorum de.
Ben... Ben...
Hadi söylesene.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı, olmaz. Seni seviyorum de.
Seni yarın arasam olmaz mı? Sabah, ha?
Çok garip. Evde çok romantikti ama şu anda hiçbir şey söylemiyor.
Rajeev bu saatte kiminle konuşuyor?
Dinle. Seni seviyorum diyene kadar telefonu kapatmayacağım. Sadece seni seviyorum de. Hadi.
Ne yapacağım? Bir eşim burada, diğeri orada. Eğer duyarsa kızar. Ve söylemezsem Neeti bırakmayacak. En iyisi dışarı çıkayım ben. Seni seviyorum, tamam mı?
Olmadı. Seni seviyorum Neeti.
Ama lütfen beni anla. Yapamam. Seni sabah arayacağım. Görüşürüz.
Ne?
Ne oldu Rajeev? Bu saatte kim aramış? Hem niye dışarıda konuştun ki?
Açıkçası patronum aradı. Senin yanında beni azarlamasını istemedim. Kötü hissettim. Ondan dışarı çıktım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.